Fransa, okullarda cep telefonu kullanımını tamamen yasaklayacak yeni bir düzenlemeye gidiyor. Eğitim Bakanı Élisabeth Borne, Eylül iki bin yirmi beşten itibaren ortaokul öğrencilerinin ders saatleri boyunca telefonlarına erişemeyeceğini açıkladı. iki bin on sekiz yılında yürürlüğe giren mevcut yasa, öğrencilerin telefonlarını kapalı şekilde çantalarında tutmalarını zorunlu kılıyordu. Ancak son dönemde öğrencilerin teneffüslerde ve tuvaletlerde gizlice telefon kullandıkları tespit edilince, bu düzenlemenin yetersiz olduğu görüşü ağır bastı. Yeni uygulamayla birlikte, öğrenciler okula geldiklerinde telefonlarını özel kilitli dolaplara veya elektronik sistemle açılabilen kılıflara bırakmak zorunda olacak ve cihazlara okul bitimine kadar erişim sağlanamayacak. Bu sistemin pilot uygulaması, yaklaşık yüz ortaokulda altı ay süresince test edilip olumlu sonuçlar alınmış ve hem öğretmenler hem de veliler tarafından yoğun destek görmüştü. Fransa, çocukların dijital dünyayla ilişkisini sınırlamak adına okullarla sınırlı kalmayıp, geçtiğimiz yıl Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un talimatıyla hazırlanan bir raporda, çocuklara on üç yaşına kadar akıllı telefon verilmemesi ve on sekiz yaşına kadar sosyal medya uygulamalarına erişimin kısıtlanması önerilmişti.